Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Basit eşitsizlikler konusunun son videosundayız. Arkadaşlar bu videomuzla birlikte basit eşitsizlikler konusunu bitiriyoruz ve ardından mutlak değer videosuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda bir basit eşitsizliğin karesini alırken nelere dikkat ediyoruz ve bazı e, sınav tarzı sorular çözeceğiz. Hazır mısınız? Evet. Şimdi bir basit eşitsizliğin karesini alırken nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle arkadaşlar her iki taraf pozitifse ne yapacağız? Her iki taraf da negatifse nasıl davranmamız lazım? Bir taraf negatif, diğer taraf pozitifse bunlar gibi neler yapmamız lazım gösteriyorum. Arkadaşlar her iki taraf pozitifse düz mantık. Yani karelerini alıp yazıyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Mesela x iki ile beş arasındaysa acaba x'in karesi hangi aralıktadır? O zaman direkt arkadaşlar ikinin karesi, yani hepsinin karesini alıyorsunuz. Ha, başka bir şey yok. ikinin karesi dörttür. Şuradaki küçüğü yazıyorsunuz. Ondan sonra beşin karesi yirmi beş. Böylelikle x'in karesinin aralığını bulmuş olduk. Mesela burada arkadaşlar üçün karesi dokuzdur. Şuradaki küçüğü yazıyorum. X'in karesi x karedir. Küçük eşiti yazdım. dördün karesi on altı. Bu kadar. Başka bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar her iki taraf negatifse karelerini alıp tersten yazıyoruz. Şimdi mesela ne demek istiyorum? Ee, x karenin aralığını bulmak istiyorsam eksi ikinin karesi dörttür. dört buraya gelecek. Eksi dördün karesi on altıdır. on altı da buraya gelecek arkadaşlar. Yani karelerini alıp tersten yazıyoruz. Zaten mantıksal olanı da budur. Yani dört buraya gelecek, on altı buraya gelecek. Yani x on altıdan büyük dörtten küçük olmaz. X dörtten büyük on altıdan küçük olur. Burada mesela buna dikkat edin arkadaşlar. X kareyi yazdık. Eksi üçün karesi dokuzdur. dokuz buraya gelecek. Bakın kendi işaretiyle beraber geliyor. Eksi beşin karesi yirmi beştir. yirmi beş de buraya geliyor. Bakın eksi beşin karşı yanında ne var işaret olarak? Küçük eşit var. O zaman şuraya da küçük eşit yazmak zorundasınız. Eğer bir taraf pozitif, diğer taraf negatifse sıfır büyük eşit diye başlanır. Karesi büyük olanı e, sağa yazıyoruz. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İzleyin. Şimdi bir taraf negatif, diğer taraf pozitif mi? O zaman bir sayının karesi arkadaşlar negatif olmaz. Yani büyük eşit sıfır olur. Her zaman büyük eşit sıfır diye başlanır. E, karesi büyük olan hangisidir? Eksi üçün karesi dokuzdur. dördün karesi on altı. on altı daha büyük. Küçüktür. on altıyı sağa yazıyoruz. Karesi büyük olan bu olduğu için buraya yazdık. Mesela arkadaşlar bakın bir taraf negatif, diğer taraf pozitif. O zaman sıfır küçük eşit x kare diye başladık. Çünkü bir sayının karesi negatif olamaz. sıfırdır ya da sıfırdan büyük olur. Eksi birin karesi birdir. üçün karesi dokuzdur. Karesi büyük olan hangisi? dokuz. dokuzu buraya yazıyoruz. Şuradaki işaretle beraber. Çok güzel.
Bir taraf negatif, diğer taraf pozitif. sıfır küçük eşit x kare diye başladık. Karesi büyük olan eksi dördün karesi on altı, birin karesi bir. Şu daha büyük. Bunu getirip şuraya yazıyoruz. Peki bunun yanında ne var? Bakın küçük eşit var. Şuraya küçük eşit yapıyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani kısacası arkadaşlar her iki taraf pozitifse düz mantık, her iki taraf negatifse karelerini alıp tersten yazıyoruz. Eğer bir taraf pozitif, diğer taraf negatifse sıfır büyük eşit x kare diye başlıyoruz. Karesi büyük olanı işaretiyle beraber sağa yazıyormuşuz. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar soru çözelim. Bakın otuzuncu soruya geldik. X kare var, artı y kare artı z kareyi soruyor. O zaman ne yapıyoruz? Ha bu durumda şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Eğer sorularda, bakın eğer sorularda tam sayı diyorsa değer vererek çözüyoruz. Bu sorularda x, y, z birer tam sayı demediği için x, y, z birer reel sayı oluyor. Dolayısıyla değer vererek çözmüyoruz. Bu kurallar çerçevesinde çözüyoruz. E o zaman x'in karesini bulmak için ne yapacağız? Bakın her iki tarafta pozitif. O zaman ikinin karesi dört küçük eşit x kare, yani düz mantık e, küçüktür. beşin karesi yirmi beş. Bu kadar, başka bir şey yok. Ondan sonra buraya geldik. Bir taraf negatif, diğer taraf pozitif. Hocam sıfır küçük eşit x y kare diye başlayacağız. Küçüktür. Büyük olan eksi ikinin karesi dört. Bunun karesi bir. dört daha büyük. Küçük eşit dört diye yazacağız. Küçük eşit dört diye yazacağız. Buraya geldik arkadaşlar. Z'ye bakın, her, her iki tarafta negatif. Karelerini alıp tersten yazacağız. Yani z kare zaten ortaya geliyor. Eksi birin karesi birdir arkadaşlar. bir buraya gelir. Kendi işaretiyle beraber gelir. Eksi üçün karesi dokuzdur. dokuz da sağa gelir. Kendi işaretiyle beraber gelir. Bunları ne yapacağız? Taraf tarafa toplayacağız arkadaşlar. E taraf tarafa toplarsak zaten dikkat ederseniz x kare artı y kare artı z kare, yani şunların toplamı zaten ortaya gelmiyor mu? Evet. O halde x kare artı y kare artı z kareyi ortaya yazdık. Şimdi başlayalım. dört sıfır daha, yani burası dört bir daha beş mi oldu? beş oldu arkadaşlar. Küçük eşit, küçük eşit, küçük eşit. Hepsi küçük eşitse küçük eşit yazıyoruz. yirmi beş dört daha dokuz, e, pardon yirmi beş dört daha yirmi dokuz, dokuz daha otuz sekiz arkadaşlar. Bakalım küçük. Bir tane küçük bile olsa şuraya küçük yazıyoruz. E, ulaştık mı? Evet. Yani neye ulaştık? Şu bizden istenilen ifade arkadaşlar zaten şurası, doğru mu? Evet. Bunun alabileceği en küçük değer beştir. Dikkat ederseniz beş dahil olduğu için en büyük değer de otuz yedidir. Bunların toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Çünkü ne demiş? Alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Yani en küçük değer beştir. Alabileceği en büyük değer otuz yedidir. beş ile otuz yedinin toplamı sonucumuz kırk iki olacak. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Zor değil arkadaşlar. Yani bu konunun temel mantığını öğrenmemiz lazım. Şimdi x kare eksi y kare kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın hemen x kareyi buluyorum, tamam mı? Bir taraf negatif, diğer taraf pozitif. O zaman sıfır küçük eşit x kare diye başlanır. Hmm.
Bunun karesi yirmi beş, bunun karesi dokuz. Büyük olanı sağa yazıyorduk. yirmi beşi sağa yazacağım. E, yirmi beşin yanında küçük var. O zaman şuraya küçük yapıştırıyoruz. Y kareyi elde edelim arkadaşlar. E, her iki taraf negatif. Y için her iki taraf negatifse karelerini alıp tersten yazacağız. Yani y kare ortaya geliyor. Çok güzel. Eksi birin karesi bir. bir sola gelecek kendi işaretiyle beraber. Eksi ikinin karesi dörttür. dört de kendi işaretiyle beraber, yani şununla beraber sağa geliyor. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın ben şurayı biraz daha güzel yazayım. Şurası birdi. Şurası birdi. X kare eksi y kareyi soruyor. Doğru mu? Evet. O zaman ne yapıyorum? Yukarıdakini, yani şunu eksiyle çarpacağım ki eksi y kareye ulaşalım. Yani şunun aynısını yazalım. sıfır küçük eşit x kare küçüktür yirmi beş. Alttaki denklemi eksi, eşitsizliği eksiyle çarpıyorum. O zaman eksiyle çarptığımızda ne oluyordu? Yön değiştiriyordu arkadaşlar. Yani eksi eksiyle çarptığımız için ortaya zaten eksi y kare gelecek. Eksi bir sağa gelecek arkadaşlar. Kendi işaretiyle beraber geliyor. Ee, eksi dört de, eksi dört de sola geliyor. Şurası küçük daha. Eksi dört de sola geliyor arkadaşlar. Kendi işaretiyle beraber, yani şununla beraber geliyor. Sonra da bunları taraf tarafa topluyoruz. Ee, şurası ne oldu? Eksi dört oldu. Küçük eşit küçük eşit küçük eşit olur. Orta, ortaya zaten x kare eksi y kare geliyor. Küçük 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 oldu. yirmi beş bir çıkar yirmi dört. Böylelikle arkadaşlar bizden burayı istiyordu. Biz bunun alabileceği tam sayı değerlerini, yani değer aralığını bulduk. Diyor ki bu ifadenin alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diye sormuş arkadaşlar. Bakın eksi dört ile <clears throat> yirmi dört arasında. Bunları tek tek yazacak mıyız? Hayır. Bir önceki videoda size pratik yolu vermiştim. Eğer bir taraf küçük eşit bir taraf küçükse arkadaşlar direkt fark bize cevabı verecek. Yani yirmi dörtten eksi dördü çıkartırsak kaç olur? yirmi sekiz arkadaşlar. yirmi sekiz tane değer alıyormuş. Hocam anlamadım. O zaman tek tek yazacaksın. Eksi üç, dört, eksi üç, eksi iki nereye kadar? yirmi üçe kadar yazacaksın. Burada gerçekten yani şöyle düşün. birden yirmi üçe kadar yirmi üç tane var. sıfırdan dörde kadar beş tane var. Toplarsan yirmi sekiz tane tam sayı değeri alır diyeceğiz. otuz ikinci soruda sevgili arkadaşlar. A küp artı B karenin en küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar bu bahsettiğim kurallar sadece kare için geçerli. X kare için geçerli. Neden? Bir e, eksili sayıların karesi artı olduğundan dolayı kural var. Küpler için falan önemli değil. Yani üssü çift olanlar için o kurallar geçerlidir. Üssü tek olanlar için A küp, A üzeri beş gibi e, üsler için e, geçerli değil arkadaşlar. Peki A küp için ne yapacağız? Arkadaşlar bunun için direkt düz mantık. Hiç önemli değil. Hepsinin küpünü alıyorsunuz. Tamam mı? Hocam hani bir taraf işte negatif, diğer taraf pozitif. Hayır, küpler için geçerli değil. O kareler için geçerli. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Yani küp soruyorsa direkt eksi ikinin küpü eksi sekizdir. Küçüğü yazıyoruz. Ortaya zaten a küp geliyor. Küçük eşit birin küpü kaçtır? birdir. A, bu kadar. Küp soruyorsa düz mantık. Hepsinin küpünü al. Anlaşıldı mı? Kural yok yani. Kare için kural var. Mesela bak kare için kural var.
E, karesini alacaksam bir taraf negatif, diğer taraf pozitif. Bir kere sıfır küçük eşit b kare diye başlayacağım. Bunun karesi dört, bunun karesi bir. Karesi büyük olanı sağa yazıyordum. dört küçük eşit dört yazacağım. Şey pardon, küçük dört yazacağım. Çünkü dördün yanında küçük var. Daha sonra bunları taraf tarafa topluyorum. Eksi sekiz sıfır, eksi sekiz oldu. Burada yazıyorum. Küçük küçük eşit küçük olacak. A küp artı b kare ortaya geliyor. Çok güzel, harikayım, harikayım, harikayım. Ee, efendime söyleyeyim. Küçük küçük eşit küçük. Ya burası küçük oldu yani. bir dört daha beş oldu. O zaman arkadaşlar dikkat ederseniz a küp artı b karenin, yani bizden istenilen de zaten buydu. Bunun değer aralığını bulduk. En küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? E bunun alabileceği değerler eksi yedidir, eksi altıdır, eksi beştir. Nereye kadar? dörde kadar yolu var. En küçük tam sayı değeri kaçmış? Eksi yediymiş arkadaşlar. Çok güzel. otuz üçüncü soruya geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın önemli bir soru. Burası önemli. Ya bu biraz sizi bunaltacak eminim. Çarpanlara ayırma konusunu özellikle bilmiyorsanız arkadaşlar bu soruyu alacaksınız, duvarınıza yapıştıracaksınız. Çarpanlara ayırma konusu bittikten sonra bu soruyu tekrar çözeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın A bir reel sayı, yani A hakkında bir bilgi vermemiş. O yüzden değer vererek yapamıyorum. Şöyle bir şey vermiş. İfadesinin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar kalkıp da A kareyi sonra iki A'yı falan hesaplamayacağız. Çünkü yanlış çıkıyor. Şimdi bunun temel mantığı nedir? Yani çözüm yolu nedir? Size gösteriyorum. İlk önce alacaksanız şurayı bir inceleyeceksiniz. Orası nedir? A kare artı iki A artı. Bakın üçü parçalıyorum. Yani bir ile ikinin toplamı üç olmaz mı? Ben buraya bir artı iki yazsam olur mu? Olur. bir ile ikinin toplamı üç. Bakın bunun aynısını yazdım. Bunun aynısını yazdım. üçü bir artı iki üç diye yazdım. Tamam mı? Neden? Çünkü arkadaşlar bakın şurası çarpanlara ayırmada göreceksiniz. Bu nedir biliyor musunuz? Bu A artı birin parantez karesidir. Hocam bunu bilmiyorum. O zaman bu soruyu alacaksın. Duvarına gözünde olacak şekilde yapıştıracaksın. Çarpanlara ayırma konusu bittikten sonra bu soruyu tekrar çözeceksin. Söz mü? Evet. A artı birin karesi artı ikiymiş. Yani bu ifade şuna eşitmiş arkadaşlar. O halde ben ilk önce A artı bire ulaşayım. Ne yapıyorum? Bu eşitliğin her eşitsizliğin her tarafına bir ekliyorum arkadaşlar. Bakın her tarafına bir ekliyorum. Getirip şurada yazıyorum. Eksi iki bir daha bir, eksi bir oldu. Küçüktür. Ortaya A artı bir geldi. Çok güzel. Ondan sonra küçük eşittir. Küçük eşittir. üç ile birin toplamı dört oldu. Buraya kadar var mı sıkıntı? Hayır. Bundan sonra ne yapıyoruz? E buraya ulaşıyoruz. Çünkü bir, bu şuna eşittir. Ben bunu bulursam bunu da bulmuş olurum. A artı birin karesini bulacağım. Yani bir eşitsizliğin karesini alırken ne yapıyorduk? Bakın arkadaşlar şunun karesini alacağız ya. O zaman bir taraf negatif, diğer taraf pozitifse sıfır küçük eşit A artı birin karesi diye başlayacağız. Yani sanki burada x varmış gibi arkadaşlar. Bir taraf negatif, diğer taraf pozitifse karesini aldığımızda sıfır küçük eşit diye başlamıyor muydu? Kural yok muydu? X'in karesi, yani x ne bu? Bunun karesi küçüktür. Büyük olanın karesi, bunun karesi birdir. Bunun karesi on altı. Büyük olan budur. Büyük olanın karesi sağa yazılır. Şununla beraber. O zaman on altı şöyle bir şey oldu. Var mı sıkıntı? Hayır.
Hala ulaşmadım. Bir de yanında iki var. O zaman her tarafa bu sefer iki ekliyorum arkadaşlar. Her tarafa iki ekliyorum. O zaman burası ne oldu? iki oldu. Küçük eşit. A artı birin karesine iki eklersem artı iki yanına gelir. Küçük eşit. on altıya iki eklersem on sekiz olur. Yani kısacası arkadaşlar, kısacası biz şuna ulaşmış olduk. Bakın şurayı elde ettik. E şu zaten buna eşit. Değil mi? Şuna, buna eşit değil mi? O zaman ne diyor? Bu ifadenin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? En küçük tam sayı değeri kaçtır? Yani şu ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değer. Yani yazalım isterseniz. iki olur, üç olur, dört olur, beş olur. on sekize kadar yolu var. Alabileceği en küçük tam sayı ikidir. En büyük tam sayı değeri on sekizdir. Yani bunların toplamı kaçtır diyor. Şunların toplamı iki ile on sekizin toplamı sonucumuz yirmi. Yani cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Biraz sıkıntılı soru ne yazık ki arkadaşlar. Bakın bu tarz zor sorulara geldiğinizde bazı öğrenciler genelde bu tarz zor soruları gördüğünde diyor ki ben sanki başarısızım. Ya, ya zamana yay, duvara yapıştır, diğer konuyu gördükten sonra tekrar çöz. Olacak, zamanla olacak. Birden olmaz. Çok güzel. Olduğuna göre A artı B toplamı kaç farklı tam sayı değeri alır? Arkadaşlar D G S'de bu tarz bir soru geldi. Çok önemlidir. Şimdi diyor ki dört küçüktür B kare küçük yirmi beş. Ben size bir soru sorayım. iki küçüktür B küçüktür beş olsa, e, eksi beş küçüktür B küçüktür eksi iki olsa bunun karesini alsam ne olur? Soruyu çözmüyorum şu an. Sorunun üzerini kapatın. Şuraya bakın sadece. Bunun karesini alsak ne olur? Hocam her iki taraf pozitifse dört küçüktür b kare küçüktür yirmi beş yazıyoruz. Yani bunun karesini alıyoruz, bunun karesini alıyoruz, bunun karesini alıyoruz. Bakın aynı şeye ulaştık. Peki bunun karesini alsak ne olur? Her iki taraf negatifse hocam karelerini alıp tersten yazıyoruz. Eksi ikinin karesi dört buraya gelecek. Küçüktür b kare ortaya gelecek. Küçüktür eksi beşin karesi yirmi beş ortaya gelecek. Bakın aynı şeyleri buluyorum. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar e ben size bir soru soruyorum. dört küçüktür b kare küçüktür yirmi beş vermiş. Bakın şurayı bize vermiş. Doğru mu? Evet. Bu ne? B ne olabilir? E hocam şurada gösterdiniz. O zaman arkadaşlar bakın iki farklı durum var. Yani e, şu olabilir. iki küçüktür b küçüktür beş olabilir. Veya eksi beş küçüktür b küçüktür e, eksi iki olabilir. Çünkü bunun karesini aldığımda da buna ulaşıyorum. Şunun karesini aldığımda da şuna, yani şuna ulaşıyorum. Burada ispatladık. He, demek ki arkadaşlar böyle bir şey varsa iki farklı durum var. İşte birçok öğrenci sadece bunu aldığı için soruyu yanlış yaptılar. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu söyledikten sonra A ne? A burada.
A'yı yazalım altına. Eksi bir küçüktür A küçük eşit üç. Eksi bir küçüktür A küçük eşit üç. Şimdi A artı B'yi bizden soruyor ya arkadaşlar. Burada A artı B'yi bulalım. E, ne olacak? bir küçüktür A artı B küçüktür beş ile üçün toplamı sekiz. Yani A artı B'nin alabileceği değer aralığını bulduk. Ne olabilir? iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı ya da sekizden bir çıkar yedi. Bir tane daha çıkar altı. altı tane A, B, A artı B değeri var burada. Bir de şu var arkadaşlar. Bakın bunu da taraf tarafa toplarsanız eksi altı küçüktür A artı B küçüktür. E, ne oluyor burası? Ne oluyor? E, efendime söyleyeyim, sen söyle. Söyle. bir oluyor. Harikasın. Burada kaç tane var? Arkadaşlar genelde altı tane pozitif varsa altı tane de diğerinden var. Yani şuna bakalım. Eksi beş olur. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. Gerçekten bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de burada varmış arkadaşlar. Yani altı tane burada, altı tane burada toplam on iki tane değer. A artı B toplam kaç farklı değer alabiliyormuş? on iki farklı değer alıyormuş. Çok önemli arkadaşlar. Önemli bir soru, haberiniz olsun. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya kadar bir eşitsizliğin karesi nasıl alınır ve bununla ilgili ne tarz sorular gelir bunu gördük. Şimdi arkadaşlar bazı yeni nesil sorular var. Bunlar önemli. X ve Y birer tam sayı olmak üzere bir malın alış fiyatı X T L ve satış fiyatı Y T L'dir. Y eşittir böyle bir şey vermiş olduğuna göre bu maldan kar elde edebilmesi için alış fiyatı en az kaç T L olmalı? Şimdi arkadaşlar bakın alış fiyatı X T L, satış fiyatı kaç T L? Satış fiyatı Y T L'ymiş. Soruda öyle demiş. E şimdi kar ne demek arkadaşlar? Alış, e, satış daha büyük, doğru mu? Kar ne demek? Şu daha büyük olacak. Yani ona aldım yirmiye sattım mesela. Kar olabilmesi için, kar olabilmesi için Y büyük X olmalı. Satış alıştan daha büyük olmalı. E tamam çıktı arkadaşlar zaten. X ile ilgili bir şey sormuş değil mi? E, ilk önce arkadaşlar bakın. İlk önce şöyle yazalım. X'i yazdım. Küçüktür. Y yerine ne yazabilirim? E, Y yerine bize bir yardımcı denklem vermiş. Y yerine şunu yaz. Y buna eşit. Yani ben buradaki y yerine iki x eksi yirmi beş yazamaz mıyım? Vallahi yazabilirim. E çok güzel. O zaman şuradaki x'i bu tarafa, eksi yirmi beşi bu tarafa atıyorum. Eksi yirmi beş buraya yirmi beş olarak geldi. Küçüktür. iki x'ten x çıkar. X. Demek ki arkadaşlar şuradaki x sayısı yirmi beşten büyükmüş. Benden zaten diyor ki ee, alış fiyatı en az kaç T L olmalı? Alış fiyatı x'ti arkadaşlar. Burada x en az kaç olabilir? Mesela x yirmi beşten büyükse yirmi altı olabilir, yirmi yedi olabilir, yirmi sekiz olabilir. Ama en az yirmi altı olabilir. Cevabımız Denizli arkadaşlar. otuz altıncı sorudayız arkadaşlar. Mahvolduk valla. Mahvolduk valla, mahvolduk valla. Yani bu konu gerçekten bizi mahvetti. Ne oldu? Pardon, pardon, pardon. Heh.
Bir de böyle şeyler karşınıza gelebilir arkadaşlar. Bunları bir önceki videolarda görmemiştim. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları toplamı kaçtır? Eğer böyle bir şey görürseniz ikili ikili alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ikili ikili alıyorsunuz. İlk önce şu ikiliyi alalım. Neymiş? iki x artı dört küçüktür üç x eksi iki. Bunu bu tarafa atsak x büyüktür eksi iki artı iki olarak gönder altı. Bu burada kalsın. Ondan sonra şu ikiliyi alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bütün soru kalıplarını işliyorum ki işe yarasın. üç x eksi iki küçüktür iki x artı yedi. Şunu bu tarafa attım. X küçüktür eksi iki artı iki olarak gönderdim. dokuz. Şöyle bir şey çıktı. Bu ikisini birleştirirsek ne oluyormuş? X büyüktür altı küçüktür dokuz. Neyi sormuş? Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. E, o burada hangi x tam sayıları olur? yedi olur, sekiz olur değil mi? altı ile dokuz arasındaki sayılar altı, yedi, sekiz. Bunların toplamı kaçtır demiş. yedi, sekiz daha sonucumuz on beş olacak. Sevgili arkadaşlar bakın görüyorsunuz video neden uzuyor? Bu videolar neden uzuyor? Ben sadece konuyu işleyip geçmek istemiyorum. Sizin yararınıza çok fazla her türlü soru kalıbını işin içine soktuğum için arkadaşlar ne yazık ki videolar uzuyor. Çok konu çok uzuyor ki sizin yararınıza. Çünkü bu soru kalıpları testlerde karşınıza gelse tökezlersiniz, yapamazsınız. Ben de diyorum ki her şeyi işleyeyim. Bu dürüstçe bütün konuyu işleyeyim. Her şeyi vereyim ki başarılı olsunlar arkadaşlar. Tamam, çok güzel. otuz yedinci soruda sevgili arkadaşlar bakın yeni nesil tarzı bir soru. Bir mağazada iki indirim seçeneği vardır. Birincisi alınan malın yüzde on eksiği, diğeri alınan maldan yetmiş T L eksiğidir. X T L'lik alışveriş yapan bir müşteri birinci indirimi, Y T L'lik e, alışveriş yapan bir müşteri ikinci indirimi tercih ettiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Vay, bu ne biçim soru? Sevgili arkadaşlar iki farklı indirim seçeneği varmış. Bakın birinci indirim, ikinci indirim. Birinci indirim seçeneğini tercih edersek yüzde on eksiği, yüzde on eksiği ne demek arkadaşlar? Yüzde kar zarar problemlerine geldiğinizde çok iyi anlayacaksınız bunu. Mesela siz bir mağazaya gittiniz, pantolon almak istiyorsunuz. Adam size diyor ki yüzde on indirimde. Yani yüzde doksanını vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. yüzde yüzü var ya, yüzde onu gitmişse yüzde doksanını vereceksiniz. Anlaşıldı mı? Mesela arkadaşlar yüzde on indirim ne demek? yüzde doksanını vereceksin paranın. Eğer ikinci tercih edersen yetmiş T L eksiğini vereceksin arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Birinciyi tercih edersek yüzde on indirim, yani paranın yüzde doksanını vereceğiz. Eğer ikinciyi tercih edersek yetmiş T L indirim yapacaklar bize. Çok güzel. X T L'lik alışveriş yapan bir müşteri birincisini tercih etmiş. Yani bunu tercih etmiş. Şimdi X T L'lik alışveriş yapan biri eğer bunu tercih ederse X lira vermesi gerekirken X lira vermeyecek, yüzde on indirim verecek, eksiğini verecek. Yani yüzde doksanı bu kadar para verecek arkadaşlar. X liranın yüzde doksanını vermiş olacak. Yüzde kar zarar problemlerinde bunları çok iyi anlayacaksınız. Anlayacaksınız. Eğer ikinciyi tercih ederse arkadaşlar o zaman X lira değil de yetmiş T L eksiği, yani X eksi yetmiş T L para verecek arkadaşlar. Şimdi buraya kadar var mı bir sıkıntı? Hayır.
E, Y T L'lik alışveriş yapan başka bir müşteri ise ikinci indirimi tercih etmiş. Y T L'lik alışveriş yapan eğer bunu tercih etseydi Y çarpı doksan ya da bunu biraz daha aşağı yazalım. Y çarpı doksan bölü yüz T L para verecekti. Eğer Y T L'lik para, alışveriş yapan ikinci indirimi seçerse Y eksi yetmiş T L para verecek. Arkadaşlar şimdi bundan sonrasını lütfen rica ediyorum sizden. Çok güzel dinleyin. Diyor ki X T L'lik alışveriş yapan birinci indirimi tercih etmiş. Yani normalde X liralık alışveriş yapan bunu tercih etmiş. Demek ki bu daha uygun. Demek ki bu daha ucuz. Demek ki bu daha küçük. Yani bu bundan küçük ki bu para bu paradan daha az ki bunu tercih etmiş. Y T L'lik alışveriş yapan da ikinci indirimi tercih etmiş. Y T L'lik alışveriş yapan birinci, birinci indirimi tercih ederse bu kadar para verecek. İkinci indirimi tercih ederse bu kadar para verecek. Eğer Y T L'lik alışveriş yapan ikincisini tercih ediyorsa demek ki bu daha uygun. Demek ki bu daha ucuz. Demek ki bu daha az. Anlaşıldı mı? Bu daha büyük paradır. Bu daha az para. O yüzden bunu tercih ediyor. Çok güzel. Şimdi bundan sonrası arkadaşlar bakın şunu şunu bölün. Burası dokuz x bölü on oldu. Küçüktür x eksi yetmiş. İçler arası çarpımını yapıyorum. dokuz x küçüktür on çarpı x on x eksi on çarpı yetmiş yedi yüz. Ee, bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa. Bunu bu tarafa atsam x on x'ten dokuz x çıkar. X büyüktür. Eksi yetmişi de karşıya artı yetmiş olarak eksi özür diliyorum. Özür, kafa gitti. Kafa gitti. Eksi yedi yüzü karşıya artı yedi yüz olarak gönder. Artı yedi yüz. Yani x büyük yedi yüz çıktı. Şunu hemen halledelim arkadaşlar. Şurası dokuz y bölü ondur. Sıfırları sadeleştirdim. Büyüktür. Y eksi yetmiş. İçler arası çarpımı dokuz y büyüktür. on çarpı y on y eksi on çarpı yetmiş yedi yüz. Bizi mahvetti bu soru. Bunu bu tarafa at. on y'den y çıkar. Y küçüktür. Eksi yedi yüzü bu tarafa at. yedi yüz. Yani arkadaşlar iki farklı şeye ulaştık. Şimdi x büyük yedi yüz olacak. X büyüktür yedi yüz olacak. Y de küçük yedi yüz. Bak yedi yüz büyük y. yedi yüz büyük y. Var mı böyle bir şey şıklarda? Y küçük yedi yüz, yedi yüz küçük x. Valla cevabımız Ceyhan oluyor. otuz sekiz ve son sorumuz arkadaşlar. Bunlar çok kaliteli sorular gerçekten. Bir iş yerinde günlük ücret için iki seçenek vardır. Birinci seçenek çalışma saati ücreti yirmi T L. İkinci seçenek günlük net yüz yirmi T L. Yani siz işçisiniz. Bir iş yerine gidiyorsunuz. Size iş verecekler. Diyor ki ya çalışma saati, yani çalıştığın her saat için sana yirmi T L vereceğiz. Ya da bir gün boyunca çalışacaksın, artık kaç saat bilmiyoruz. yüz yirmi T L sana para vereceğiz. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Bu iş yerinde A saat çalışan işçi birinci seçeneği, B saat çalışan işçi de ikinci seçeneği tercih etmiş. Buna göre hangisi doğrudur? Bakın bir önceki soruyla neredeyse aynı arkadaşlar. Şimdi birinci seçenek, bir de ikinci seçenek var.
A saat çalışan bir işçi eğer birinciyi tercih ederse yirmi A T L para verecekler ona. Eğer e, ikinciyi tercih ederse gün sonunda yüz yirmi T L para verecekler arkadaşlar. A, A saat çalışan işçi birinci seçeneği tercih etmiş. Yani bunu tercih etmişse demek ki bu daha büyük bir paradır. İşçi bunu tercih etmişse bu maaş daha fazla, bu para, bu verilen para daha büyüktür. Bu daha azdır. O yüzden bunu tercih etmiş. Buna geldik arkadaşlar. beş saat çalışan işçi eğer birinciyi tercih ederse saatlik ücreti yirmi liraya, yirmi çarpı B, yirmi çarpı B lira para ödeyecekler. Eğer ikinciyi tercih etseydi yüz yirmi T L para edecek, vereceklerdi. beş saat çalışan da ikinciyi tercih etmiş. E şunu tercih etmiş, etmişse demek bu daha fazla para. Demek ki arkadaşlar bu daha az. O yüzden bunu tercih etmiş. Güzel. O zaman burada her iki tarafını yirmiye bölsem. Mesela yüz yirmiyi yirmiye bölsem altı mı? A büyüktür altı çıktı. yüz yirmiyi yirmiye bölsem altı. B küçüktür altı çıktı. Yani altıya referans alıyorsunuz. A büyüktür altı. Bakın A büyüktür altı. B de küçüktür altı. Böyle bir şey var mı? B küçük altı küçük A. B küçük altı küçük A. Valla varmış. Cevabımız Bursa. Sevgili arkadaşlar konumuzu nihayet bitirdik. Neredeyse kırk soru çözdüm. Konuyu anlattım. Soru çözdüm. Kendimi perişan ettim sizin için. Emin olun arkadaşlar çok emek verdim. Basit eşitsizlikler benim için bitmiştir artık. Bundan sonra anlatmıyorum. Mahvetmişsiniz beni. Siz de arkadaşlar e, güzel bir şekilde P D F'lerinizi zaten indirmiştiniz. Bu arada arkadaşlar toplu P D F'lere ulaşmak istiyorsanız katıl butonuna üye olabilirsiniz. Katıl butonunda neler var arkadaşlar? Canlı yayınları haftada bir kere canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın ne demek? Orada e, aklınızdaki soruları sorabiliyorsunuz ve sorularınıza cevap verebiliyorum güzel bir şekilde. Ve ayrıca kaynak önerisi gibi bunları da katıl butonuna koyuyorum arkadaşlar. Neden bunları yapıyorum? Çünkü şöyle, e, kaynak önerisi reklam oluyor arkadaşlar. Bu konuda başım ağrıyor ne yazık ki. Birinin kaynağını tanıttığımda diğerinin kaynağını tanıtmadığımda biraz da hani tan- tanıdık falan çıkıyor. Sıkıntı çıkıyor. Benim başım ağrıyor. Ayrıca canlı yayınlarda da arkadaşlar bazıları var. Yani bilmiyorum. Canlı yayına gelip şey yapıyor. Yani ne bileyim amacı belli. Orada bizim motivasyonumuzu bozuyor. Öğrencilerin motivasyonunu bozuyor. Dolayısıyla canlı yayınları da katıl butonuna koyuyorum. Bir de toplu P D F'leri arkadaşlar katıl butonunda göreceksiniz. İleride deneme sınavlarında. O yüzden katıla üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Çok büyük bir ücreti yok zaten. Gerçekten arkadaşlar çok küçük bir ücreti var. Sizi etkilemeyecek kadar. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu kanal artık sizin kanalınız. Bakın emin olun sizin için çok çalışıyorum arkadaşlar. Bu kanala abone olup e, videoları beğenirseniz sevinirim. Her videonun altına arkadaşlar kendi yorumunuzu yazın. Hocam şurada bir eksiğiniz var. Öz eleştiri yapabilirsiniz, eleştiri yapabilirsiniz. Ben de kendime öz eleştiri yapmış olurum ki bu kanal daha çabuk büyür arkadaşlar. Daha iyi yerlere gelir. Çünkü bu kanalda mutlak eğitim, çok iyi bir eğitim vermeyi planlıyorum arkadaşlar. Şu an yaptığım gibi daha iyisini nasıl yapabilirim? Dolayısıyla yorumlarınız benim için önemlidir. Sevgili arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. İnşallah Bu videoyu dinlediğiniz için basit eşitsizliklerle ilgili gelecek her soruyu yapacaksınız arkadaşlar. Peki hocam bize ödev verin. Basit eşitsizliklerle ilgili arkadaşlar minimum iki yüz ya da iki yüz elli soru, yani en az iki yüz soru çözün. Ama iki yüz elli soru çözerseniz çok sevinirim. Çok güzel olur sizler için. Sorularınızı çözün arkadaşlar. Telegram grubumuz da var. E, linkini bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Orada takıldığınız soruları Telegram, Telegram grubumuza atabilirsiniz. Ben ya da arkadaşlarımız çözüyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.